Ee, şunu soracağım, yani tamam şiveler farklı, işte yani seste farklılık vesaire. Şimdi bizde fakat e, yazarken Arapların kolaylığı diyorsunuz ki Araplar yazıyı evet alfabeleri bir ve anlıyor birbirini.
Alfabeleri bir, evet, evet, evet.
Peki mesela bizde aslında yazıda da farklılıklar var. Bir taraf
Ar- Arap alfabesinde hemen hemen yoktu. Arap alfabesini kullandığımız dönemde, yani Gaspralı bu işi ortaya attığı zaman iki büyük edebi dil vardı. Yani bunu biraz geriye dönelim. Bir, Türkiye ve Azerbaycan'da konuşulan Batı Türklüğü dediğimiz e, kitle, ki Azerbaycan Türkleri ile Türkiye Türkleri hiçbir zaman iki ayrı edebi dile sahip olmamışlardır. Tek edebi dil vardır. Bunu birçok kimse bilmez ama Fuzuli'yi örnek verirsek herkes bilir. Fuzuli Azerbaycan Türkçesiyle aslında yazar. E, Nesimi de öyle. Niçin bütün Türkiye Türkleri Nesimi'yi daha iyi anlıyor, Fuzuli'yi anlıyor? Arada hiç problem yoktu. Hatta Şah İsmail'in Türkçe şiirleri, Azerbaycan Safevi Devleti'ni kuran adam. <laughs> Anadolu Alevileri bugün Şah İsmail'in şiirlerini ezbere biliyor. Bir problem yok. Onun için bunları iki ayrı dil gibi göremeyiz. Tek bir dil. İkinci daire Çağatay Türkçesidir. Timur oğulları zamanında biraz parçalandı, itibarı azaldı ama Nevai gibi bir şahsiyet yetiştirdi. Hüseyin Baykara'nın zamanında çok yüksek Nevai ile en zirveye çıkan bir edebi dil oldu. Babür daha sonra Hindistan'a kadar onu götürdü. Kuzeyde de Batı, kuzeyde de Büyük Türk Devleti yıkılınca onun yerine küçük beylikler çıkınca Çağatayca o alanı da doldurdu. Yani günümüzde Başkırtların, Kırım Tatarlarının ve İdil Ural bölgesi, Kazan Tatarları diyelim, Tatarlar diyelim, hiç önemli değil. O alanın hepsi Çağatay Türkçesi kullanmaya başladı. Yani on dokuzuncu yüzyıldaki manzara budur. Türk dünyasında iki edebi dil var. Bir Çağatay Türkçesi, bir Türkiye Türkçesi veya Batı Türkçesi diyelim. Çünkü Türkiye Türkçesi yanlış anlaşılır. Batı Türkçesi ve Doğu Türkçesi. Aradaki fark nedir? Çağatay Türkçesi ünlüleri daha fazla yazıyordu. Demin dediğim gibi Batı Türkçesi ünlüleri az yazıyordu. Mesela bir kelimesinde i harfini yazmıyordu, B R yazıyordu. Ama Çağatay Türkçesinde y'yi yazıyorlardı, bir yazıyorlardı. Dolayısıyla mesela bir e, kelime birisi tarafından büyük olarak telaffuz edildiği zaman Azerbaycan'da buna böyük diyorlardı. Ö harfiyle okumalarında bir problem yok ama yazılış aynıydı. Arapça, Farsça kelimeler İslamiyet'ten dolayı hem Çağatay Türkçesine girmişti hem Batı Türkçesine girmişti. Dolayısıyla bugün bizim birçok kullandığımız Arapça, Farsça kelimeler orada da ortaktı. Ve bu ortaklığı, bu kültür birliği o anlaşılmayı daha da kolaylaştırıyordu. Yani devlet diyorsunuz, hakimiyet diyorsunuz, namus diyorsunuz, ırz diyorsunuz vesaire vesaire. Yani günlük hayatta konuştuğum birçok kelime. Problem Osmanlı Türkçesinin ağır bir yazı dili haline gelmesiyle başladı on yedinci yüzyıldan sonra. Arapça, Farsça çok fazla unsur girdi, gramer kuralları girdi o Türkçe'ye. Devlet yazı dili ağırlaştı, edebiyatın dili de ağırlaştı. En sonunda on dokuzuncu yüzyılın sonunda Servet-i Fünun'la daha da ağırlaştı. Fikret'i örnek vereyim arkadaşlar ve dinleyiciler daha iyi anlar. Fikret'in dilini okumak için bugün bir ihtisas sahibi olmak lazım. Elinize Fikret'i alıp okuyamazsınız. Maalesef çok iyi şairlerimizden birisi olmasına rağmen Fikret'i siz sözlüksüz okuyamazsınız. Hatta bazen sözlük de kafi gelmeyebilir. Ama Çağatay Türkçesi böyle bir duruma düşmedi. Orada az çok eğitimi olan Çağatay Türkçesiyle okuyup yazıp anlıyordu. Dolayısıyla Gaspıralı tarihteki bu ortaklığı biliyor. Ve bir millet olmak, demin söylediğimi tekrar etmek istiyorum. Siz bir Türk kimliği altında toplanmak istiyorsanız, Türk olmak istiyorsanız konuştuğunuz mahalli dilin, şivenin önemi yoktur. Üst dile kimsenin kökler de Türkçeden geldikten sonra, madem ki soyumuz bir, kökümüz de bir, o halde niçin edebi dil oluşmasın? Tabii bu dil beş yıla, on yıla olmaz, kırk elli yıl, belki de yüz yıl lazım. Ama Yahudiler gibi senelerce İbranice'yi ortalıkta yoktu. İsrail'e yerleştiler ve en sonunda İbranice'yi günümüzde okuyup yazıyorlar ve öyle anlaşıyorlar. Bu, bu bir örnektir. Niye biz...
Yani gayret edersen, irade ortaya koyarsan niye becerilmesin, başarılmaz?
Tabii, tabii. Tabii sonra bizim yani ortak eserlerimiz o kadar fazla ki Köktürk kitabelerinden tutun Divan-ı Lügat Türk'e gelin, Kutat Kubili'ye gelin, bir yığın, yani Ahmet Yesevi'ye kadar, şeye kadar bir yığın ortaklığımız var.
Yani